Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Allah, destek amaçlı video like atmayı unutmayın. Lan biraz yedi ama nereye gidiyorsun ya? Bak bak, kime niyet kime kısmet. Bekle canım. Ne oluyor lan arkama sinsiler? Ay. Seni bir aradan alayım. Bekle bekle. Bekle geliyorum. Lan. Kardeşim. Bak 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 sen loot'a mı gideceksin? Ali. Hadi bakayım. Tertemiz üç kill'le başladık. Güzel. Buralarda yine dolaşanlar var. Neredesiniz oğlum? Bak bak bak. Nereye? Lan seni daha demin vurmadım. Allah. Bir uzaktan ateş ediyor. Seni bir çekeyim. Mermi kalmadı ya. İçeride birisi var. Ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok. Aslan parçası. Vallahi pompalarım. Apollo'nun adı pompalının tadı. Eskiler bilir. Bak bak buraya oynamış. Bekle. Yürü git lan. Oğlum seni daha demin vurmadım mı? Bunun kesin arkadaşı da vardır. Bir dakika bir can basayım. Şimdi değil. Geldi mi bu? Lan biri robotu çalıştırdı. Hoş geldin ya. Aynen. Hop. Kardeşim. Arkadaşını da öyle vurdum. <laughs> Ver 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 ver. Lan dur dur. O neymiş ya? Aha. Adamı da vurdular. Neyse. Tamam. Zaten sıkılmıştık arkadaşlar değil mi? Sürekli böyle robot alıp gezmeler filan. Yani oraya atlamayacağım. Şu şeyden bir loot yapalım ya. Aynen montaj üstüne gidelim. Ya kardeşim ben orayı işaretledim ama biraz uzak kaldı. Burada araba var mıdır? Yok. Tamam. Olmadı marketi lootlayıp hemen gideriz. Bu arada arkadaşlar destek amaçlı video like atmayı unutmayın. Her gün valla P U B G Mobile atmaya çalışıyorum. Diğer oyunlar da geliyor. Haberiniz olsun. Hadi bakayım. Oo, malzeme kartı aldık. Çok güzel. Hemen bir drop silahı da çözelim. Açıl susam açıl. Ama bir A V M verseydin ya. Neyse yapacak bir şey yok. Groza oldu. İkinci silahımız. İki tane yakın var ama bak ileriden ateş ediyorlar. Hemen geliyorum. Lan beleşki. Ne yapıyorsun burada? Yürü git. Bak seni buldum. Lan yavaş. Oh! Allah! Arkadaşlar adam mermiye kapattı. Ben az daha arabaya atıyordum. Neyse. Şöyle bir M dörde geçelim. Montaj üstüne de bir uğrayacağım. Yalnız var ya az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum. Acaba burada birileri var mıdır? Yoksa da en azından bir dolaşayım, biraz mermi çekersek. Oo. Bak ses duydum.
Nerede bu acaba? Çatıda mısın lan? Vallahi yerimde çok kötü kaldı. Sanki gördüm seni. Evet, silahın ucu gözüktü kardeşim. Sana bir Hacı Bekir atacağım. Lan dur uçma. Yakala. Havada patlatayım. <laughs> Allah. Evet, değişik bir fight. Bunda kamuflaj var. Belki güzel bir A V M falan çıkar ya. Ya da A M R. Bir bomba daha var. Bekle bekle. Lan sanki keskin nişancı bakışı o. Nerede görsem tanırım. Yakala. Olmadı. O zaman şu bombayı yakala kardeşim. Yok arkadaşlar, adam atacak bir şey bulamadım. Kalmadı ya. Bütün mal varlığını attım. Derken şurada yenileri geldi. Bak. Bak şuna bir gidiyormuş süsü vereyim. Bakalım nasıl oynayacak. Bak bak sinsiye bak. Arabayı mı kesiyor? O neymiş lan? Kardeşim. O nasıl bir internet? Tamam. Sen zaten beni çok zor vururdun. O sırtındaki ne? Ay arkadaşlar, ama ben demedim mi? Bunda keskin nişancı bakışı yok mu diye. O da bakıyor. O A V M buraya geldi. Lan. Ay senin takla atacağım zaman denk geliyor ya. Beleşille bak. Drop yerine geldi, kimseyi bulamadım. Oyun çok hızlı eridi yalnız. Acaba bu arabanın öldürme mesajı var mıydı? Sizce arkadaşlar Bentley mi güzel, bu araba mı güzel? Yazın yorumlara. Ona göre desenleri hallederiz. Bak lan, benim bıraktığım arabayı almışlar. Aha. Karşılıklı bakışalım, sonra vuruşalım. Bu ilişkinin adını koymamız lazımdı. Hadi bakayım. Yalnız bu bayıldı arkadaş olabilir. Evet, sanki o evde biri var diyecektim. Bak bak. Ya kardeşim uzaktan tık tık yapacağına gel arkadaşını kurtar. Ne yapıyorsun lan? Merak etme, arkadaşına da A V M atacağım. Hemen yanına göndereceğim. Böyle arabamı çalmakla bu işler olmuyor. Bak iğne deliğinden bir tık tık oradan açımız yok. Biraz yaklaşayım. Bu yürek yemiş ya. Bekle canım, bak arabamı ateş etme. En sevmediğim şey. Tamam. Dur dur bozma. Hop. Hadi bakayım. Yani A V M gelince ben. Yalnız robot hareket ediyor. Dur, o robotu bir karşılamak lazım. Nereye gidiyorsun lan? Bana mı geliyorsun? Vallahi robotunu patlatırım. Patlatırım. Lan bu bana mı geliyor? Oğlum yürü git. Tamam, bir tane yedi.
Biraz eskittim onu. Tamam, oynayabiliriz sanki. Robot galiba kullanılmaz hale gelmek üzere. Bak seni gördüm. Sinsi sinsi dolaşıyor. Tamam. A V M'yi kullanalım yine. Dur dur dur. Bak ileriden fişek atmışlar. Basamadım senin yüzünden. Nereye lan? Bir taneydi. Hadi bakayım. Güzel. Oo, alanda güzel yerdeyiz. Bir bakayım şuralardan gelmeye çalışan olur mu? Fişek düşüyor. Ulan fişeği basacaktım. Sen nereden çıktın ya? O beni biliyor mu acaba? Bak bak bak, sinsiye bak, indi. Lan dur. Bekle. <laughs> Ulan aynı hareketi yaptık ya. De bu göstermez. Bak. Sakin. Groza ile sprey yapıyoruz. Mahvettin arabamı. Lan ne oluyor? Bunlar da mı benim arabayı çalmış? Oğlum dur dur, ayrılın lan. Bak bak. Bir dakika. Deli ettin kendini, adamı niye tarıyorsun? Lan dur, kili çekeyim. Allah. Ne oluyor? Aha. Marketçi geldi. Yürü git. Bak şuna sinir oldum. O kili ben alabilirdim. Niye loot'a bakıyorsun? Ensene atarım. Nasıl ensene gitti? Tamam, havada vurayım. Hadi bakayım. Mesafe fark etmez. Apollo affetmez. Hiç fena değil. Şu marketçiye bir gitmek lazım. Yeni drop da düştü. Lan marketçi. Müşterim bekliyorum. Bekle. Headshot. Hadi bakayım. Allah, tertemiz bir maç oldu arkadaşlar. Son on iki kişi, kilimiz gayet iyi. Bu saatten sonra onlar düşünsün. Aslında burası iyi gibi ama bir kastı oyun. Lan! What? Dur, dur, dur. Bu nasıl son ya? <laughs> Hakikaten diğeri canı da yarım kalmış. Bu nasıl son ya? Neyse biz bir maç daha atabiliriz. Hepsini birden götürebilirmişim ama. Böyle bir şey olabilir mi ya? on altı kilimiz, iki bin dokuz yüz dokuz hasarımız var. Yaklaşık otuz kill değerinde hasar vermişiz ama win alamadık. Bir maç daha atalım. Bu sefer win almaya çalışacağım. Hadi bakalım, siz de yapıştırın like'ları arkadaşlar. Şöyle mekana doğru inelim. Uzi'yle başladık. Lan sarılı. Bekle. Oğlum ne yapıyorsun lan, adamı mı yumruklayacaksın? Ha?
Sen ne yapıyorsun orada? Biraz yedi. Lan dur dur. Mermi yok. Arkadaşlar şuradan silah veya mermi bulmam lazım. Bir dakika geleceğim oraya da. Tamam şu U M P'yi alayım. Lan good day. Adam iyi vurdu, az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum, seni bitireceğim. İçeride sesler var. Şunu da bir çekeyim. Oğlum geliyorum lan. Ya da gelmesem mi? Bana acil bir kit lazım. Aa, çok iyi çok iyi. Hemen şöyle bir canını dolduralım. Ver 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 ver. Beni arıyorlar arkadaşlar. Tamam, birazdan sizinle de oynayacağım. Lan beleş kill. Baldan tatlı. Adamların bir de kilini çaldım. Oğlum dur dur tamam geliyorum. Arkalanmayız inşallah. Lan seni oyunun başında vurmadım mı? Ha. Gel. Ama nasıl ya? O kadar mermi nereye gitti? Yine şöyle bir montaj üstüne iniş yapalım. Bak orada bir atarlı var. Lan good day. Kardeşim hakikaten good day ya. Oğlum biri robot aldı gidiyor. Ulan be. Neyse <laughs> yapacak bir şey yok. Bu maç nereye gidecek bilmiyorum ama win almaya çalışacağım. Eminim dur. Güzel olur. Şuna biraz zarar verin de. Neyse. Biri mi geldi? Beleşkil gelmiş. Baldan tatlı. Buraya robot geliyor. Ben o robotu çökerim. Bak. Niye buraya geliyor onu da anlamadım ama. Acaba tamire mi geliyor? Olabilir. Topla topla topla. Aynen. Bir tane yedi. Yalnız burada yerimiz kötü kaldı. Adamın güzel cover olacak. Ben şu çatıya doğru gidebilirsem aslında çözeriz. İndi robottan. Çok güzel. Umarım giderken kazaya uğramam. Lan bir dur bir dur. Daha yeni geldik. Robota bindi çılgın. Ne yapıyorsun lan? Nasıl değmedi ya? Tamam. Gel gel. Lan adam bombaladı herhalde, içeri bir şey olmaz. Evet olmuyor. Güzel. Bak. Oğlum. Robotu patlatırım, sana da yer olmaz, bana da yer olmaz. Ha, çok güzel indi. Bekle.
Neredesin oğlum? Bak. Gel gel. Hop. Hadi bakayım. Bir M yirmi dörtte sana atayım kardeşim. Kaskın güzelmiş. Şapkalı. Güzel. Robotu tamir edip hemen oynayabiliriz. Hop. Şöyle bir elektroşok. Yani şu olay biraz tuhaf ya arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. Bak haritada bir robot daha var. Ama bizde de yüz otuz para var. Hemen şöyle bir sekiz x alıp üstüne bir de fişek alırsak bence bir A V M çözeriz gibi geliyor. Kardeşim bir fişek, bir adet de sekiz x. Hadi bakayım. O A V M buraya gelsin ya. Bak diğer robot geldi. Allah tarayamadım. Oğlum daha fişeğim gelmedi. Hemen buraya tutuyorsun. Gel gel. Geliyor. Can az. Lan şurada patlatabilseydim. Allah. Dur bir dur. Headshot'ı var. Hay senin roketine ya. Aha bir şey olmadı. Tamam ben de kendi robotuma binerim. En azından benimkinin canı iyi. Nereye gittin lan? Ha? Çılgın M K'lı. Allah. Gel gel gel. Gel seni bir gezdireyim. Gezdi. Tamam. Bak ya bu da herhalde fişek atmış arkadaşlar. Hem M K'sı vardı hem M G'si vardı. Oğlum inşallah benim fişekten M K çıkmaz ya. Hadi oğlum. O A V M Allah. Geldi mi? Lan biri ateş ediyor. Tamam. A M R de olur. Nereden atıyorlar acaba? Lan. Dur dur yakın var. Oğlum adam adamı vurdu. Niye vuruyorsun? Ha? Bak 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 nereye pusmuş. Dur dur. Kamuflaj da çekmiş. Sinsi. Bekle. Lan canım gidiyor. Vallahi kafana taş atarım. Aha bayıldı. Tamam biraz mermi çekelim ondan sonra gidelim. Yoksa bu robotun canı hiç kalmayacak. Lan bir dur tamam. Bak drop'a gelen var. Kardeşim o drop'u yedirdiler mi ya? Yakala. Oy. Güzel. Bayıldı yalnız arkadaşlar olabilir. Fakat bu tek başına böyle bak. Aç gözlü gibi niye tek geliyorsun ya? Madem takımsınız birlikte dolaşın kardeşim. Oyunda Apollo var.
Tamam. Acaba drop'ta ne vardı merak ettim. Lan. Dur dur dur. İnsanın başına ya meraktan zaten. Hadi bakayım ama olsun olsun. Bir amere daha aldık. Ulan beni burada tarayacaktın kardeşim. Bak bu robot sana bela olur. Neredesin lan sen? Allah arkada gelmiş. Lan biri de uçuyor. Gel gel. Gel lan gel, robotun canı kalmadı. Allah senin. Seni bir alayım. İyi. Diğeri bir oynadı galiba. Bekle. Kötü kaldım, şu adam sol çatıya çıkarsa beni görür. Yakala lan. Bak bu direkt rushlıyor. Hop. Ulan çok yakın. Kardeşim. M dördü de A M R gibi kullanırım. Lan ne yapıyorsun orada? Araba da geldi. Al şu molotofu. Lan ayak sesi var. Beleş kill. Lan. Patlatamadım. Bu adam var ya belki de benim rushladığımı düşünüyor. Tamam. Fırsat geldi. Dur dur. Sakin oğlum, ben rushlamadım. Yakala. Hadi bakayım. Kesin merdiven başı duruyordu. Çok güzel oldu bunu almamız. Arkadaşlar resmen botla teaming yaptım ya. Güzel. Son dört kişi kaldı. Bence hepsini vurursak win'i de alırız. on dokuz kill yani fena değil. Ama yapacak bir şey yok. Bir önceki maç neydi öyle ya? Şuraya doğru oynayayım. Şimdi bir McLaren gelmişti. Acaba neredeler? Onlara bakıyorum ama gözükmüyor. Lan. Oğlum. O galiba böyle atılıyor kardeşim. Canımızı bir fullleyelim. Bunlar daha göstermez. Bence üstüme oynamaya çalışabilirler. Tamam. En kötü şöyle biz de tepeliğe doğru geri çekiliriz. Çünkü diğerlerini hiç görmedim. Arada kalmak da istemem. Bak. Lan. Çılgın M K'lı. Vallahi çatı yersin. Göster. Hop. Adam FAMAS M K oynuyor. Oğlum Bozkurt. Oraya önerim de diğer arkadaşın yerini bilmiyorum. Ay. Arkadaşlar dur dur kalk. Hemen yeni alandan yer yapalım. Bu maçı çözeceğiz. Dediğim gibi win odaklı gidiyorum. Yani zaten killlerin hepsini vursak on dokuz, bir iki kill kaçırsam problem olmaz. Ama tabii ki kaçırmamaya çalışacağım. Şimdi şehirde en az iki kişi bıraktım. Kalan iki kişi nerede hiçbir fikrim yok. Şuraya bir al. Kardeşim şu drop'a da bir bakayım. Oha arkadaşını kaldırmamış. Güzel. Kilim geldi. Bunlar yavaş yavaş bu tarafa oynamıştır diye düşünüyorum. Lan!
Halıymış o adam. Hop bekle. Uy, havada headshot. Bu ama çatıdaysa kendini kaldırır. Değilmiş. Hadi bakayım. Ya adama ilk mermi atıyorum ya arkadaşlar. Sizde de olur mu? Alışkanlık. Hemen bir reload'a basasım geliyor. Neyse. Son iki kaldı. Arkadaşlar destek amaçlı bu arada video like atmayı unutmayın. Hemen hemen her gün P U B G atmaya çalışıyorum. Farklı oyun videoları da geliyor biliyorsunuz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yani yorum, beğeni, bunların hepsi bizi güçlendirir. Lan. Bir de A M R mi attı? Allah. Oğlum bir dur. Diğeri de içeriden atıyor galiba. Lan nereden atıyor bu? Sinsiye bak. Bekle. Lan. Şu bir. Lan vuramadım. Hadi güle güle oğlum. Diğeri de beni arkalamış. bir versus bir kaldık. Adam nereye çıkmış ya? Ben de deneyeceğim bir maç denk gelirse. Bak lan. Hadi bir göster. Hadi. Yakala. Lan nasıl body ya? Oyun bozuk. Hop. Headshot. Reis ne yapıyorsun be ya? Kardeşim bu işi uzatmayalım. Acil bin lazım. Acaba kendini kaldırdı mı? Bak. Hadi bakayım. Çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar winimizi aldık. Bu sefer <laughs> kaza bela yaşamadık. on dokuz kilimiz var. üç bin iki yüz altmış bir hasarımız var. Yaklaşık otuz üç kill değerinde hasar vermişiz. Yani daha yüksek killleri maçları deniyorum ama siz her zaman diyorsunuz win önemli değil, kill önemli değil. Elimden geldiğince ben de sizlere video atmaya çalışacağım. Sizden tek ricam videoyu beğenmeniz ve hala abone değilseniz abone olmanız. Ayrıca arkadaşlar destek yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.